Selamlar. Videoma hoş geldiniz. Saat yarım oldu. Yarıma yaklaşıyor yani. Ben kahvaltımı yaptım. Üstümü değiştirdim. Hemen şöyle bir şeyler giydim. Ve hastane için evden çıkıyorum. Bakalım artık bu videoyu devam ettirebilir miyim, ettiremez miyim? Hiçbir fikrim yok. Gidişata bağlı olacak. Hastanede işlerim çok uzun sürerse eğer yarın videoyu izlemezsiniz. <laughs> Yok eğer yarın bu videoyu izliyorsanız demek ki işlerim hastanede çok uzun sürmemiştir. Bana da vakit kalmıştır. Ben de videoma devam etmişimdir. Bakalım gene gün bize neler gösterecek. İnşallah hastanede işlerim çabuk biter. Hiç sevmiyorum hastaneyi. Hele de böyle bir dönemde hiç sevmiyorum. Bir an önce inşallah ultrasonumu çekilirim, gelirim. O zaman daha sonra görüşürüz. Ben geldim. Hastanede hiç işim uzun sürmedi. Girmemle çıkmam. Yani evden çıkmamla tekrar girmem 1 saat kadar falan. Ultrasonuma çekildim. Sonucum da çıktı ama randevusuz olmuyormuş. O yüzden pazartesi günü sabaha bakılacakmış. O yüzden bilmiyorum sonucumu. Ama böyle hastaneye gittim. Hiçbir yere <laughs> değmeden geldim. O beni mutlu etti. Şimdi de dünden 2 tane dolmam kalmıştı dedim, onu yiyeyim. Öğlen atıştırmalığı olsun bana. Hem de tenceresi tabağı boşalsın, onları yıkayayım. Bir taraftan da düdüklü tencereye tavuk koydum. Tavuk haşlayayım. Akşama tavuklu pilav yapayım çocuklara diye düşündüm. Yanına ayranla sever onlar. Bakalım şimdilik düşüncem bu. Ben öğlen yemeğimi yiyeyim. Biraz sonra gelirim.
Dedim ki tavuk haşlanana kadar ben de şu dolabımı bir elden geçireyim. Simay biraz sessiz konuş ya da sessiz sevin. Biraz sessiz sevin. <laughs> Bayağı bir şey de eledim hatta. Şöyle düzenledim. Az giydiğim tişörtler, askılı tişörtlerim, daha çok giydiğim tişörtler, şortlarım, kaprilerim. Şu 2-3 tanecik taytım, tayt giymeyi pek sevmem de. Cebi olmayan hiçbir şeyi sevmem. Şurada da yazlık kotlarım. Aslında yazlık kotlarım da demeyelim. Kotlarım diğer dolabımda. Ben yazın genelde kot giymeyi sevmem. Yani hep kapri ile geçiririm yazı. Hepsi de birbirine benzer zaten kaprilerimin. Şuna bakın, neredeyse aynı modelleri almışım hep. Aynı renk tonları. Şu rafım boş kaldı. Kalmasına çok sevindim. Çünkü bayağı bir tişört eledim oradan. Bol gelenler vardı. Giymediklerim vardı. Zaten şu anda yaz olduğu için böyle boş. Kışın orası tıklım tıkışık oluyor. Daha büyük yer kapladığı için eşofmanlar falan. Altlı üstlü. Bu dolap yetmiyor bile. Burası benim günlük işte kullandığım kıyafetlerim koyduğum dolabım. Şöyle de çok güzel oldu. Çok sade oldu. Her şeyim de bu kadar değil tabii ki. Askılarda diğerleri ama bunlar hep günlük giydiklerim. Böyle sade hepsini kullanabileceğim şekilde düzenliyorum. Genelde zaten tişört düzenlerim bellidir benim. Az giydiklerim, çok giydiklerim askılarım olarak ayrılırlar. Kaprilerim zaten bellidir. Kışlıklarım da öyledir benim hani. Çok giydiğim şeylerle az giydiğim şeyleri iç içe koymam ki dağılırken burayı mesela sırf dağıtırım. Ya da şortlarımı sırf dağıtırım. Hemen orayı da düzenlerim. Yani böyle benim kolayıma gelen bu. Herkesin tabii bir tertip düzeni vardır kendi çapında. Ama şöyle de şimdi çok sakin oldu. Şu çantamızda da yedek maskelerimiz var. Ben bir yere giderken o benim makyaj çantam da. Şimdi bir yere gidilmediği için malum. Böyle değerlendirdim. İçine maskeler dağınık durmasın diye maskelerimizi koyuyoruz. İhtiyacı olan da o çantadan alıyor. Aradan bunu da çıkarmış oldum. Şimdi yemeğimin başına gidebilirim artık. Tavuğum da ne kadar güzel haşlanmış. İnşallah biraz sonra pilava dönüşecek. Tavuklu pilava.
You told me honestly that you were into me. Guess you're not, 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 not. I didn't realize your words are full of lies. Not what I thought, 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 thought. In the middle of the night, you ordered drinks, alright, me go so high.
Pilavım hazır. İşte benim için çok kolay bir menü ama evdekiler için yemesi çok zevkli bir menü. Bizim için bu kadar yeterli oluyor zaten. Yanına bir şey aramıyorlar bu sıcaklarda. Bizimkilere afiyet olsun. Öğlende hastaneden gelince yemek yemiştim. 2 tane dolma yemiştim. O beni tutmuştu. Şimdi yürüyüşe gittim geldim. Çok acıktım. Böyle kolay kolay da acıkmam ama yani biraz acıktım. İlerleyen saatlerde daha fazla acıkırım düşüncesiyle hemen bir avuç dedim çayın yanında fıstık yiyeyim. Şöyle. Yürüyüşümü de yaptım, geldim. Bayağı bir yürüdüm. Kaç kilometre dersiniz, kilometreye vurmayı bilmiyorum işte. Neyse ama 13.000 adımımı attım. Çok şükür bugün de bitirmiş oldum. Şimdi biraz çay keyfi yapmak istiyorum. Biraz dinlenmek istiyorum. Sonra kapanış için yanınıza gelirim.
You told me honestly that you were into me. Guess you're not, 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 not. I didn't realize your words are full of lies. Not what I thought, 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 thought. In the middle of the night, you ordered drinks, alright, me go so high, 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 high. It's like you play a game, the end won't give you fame. No lucky shot, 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 shot. You said You need a space for sober had a drink and I come over now. Can't manage to say no. I can stand to be alone. Lets me up, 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 up. I did listen to you, but clearly I was full. Now thanks a lot, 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 lot. You handsome, I can't lie. Behind a lovely smile, it's quite messed up, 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 up. Gentleman and I still order girls online. You what the f? You say you can't behave.
İyisiyle kötüsüyle bitirdiğimiz bir günün daha sonu ve videomuzun da sonu. Kapanış konuşmamı yapmak için geldim. Ve günü artık burada sonlandırmak istiyorum. Saat henüz çok geç değil. Muhtemelen 11 civarı bir şey. Yedik, içtik, gezdik, dolaştık, işlerimizi hallettik. Sizler de öylesiniz. Ömrümüzden bir gün daha yedik. İnşallah yeni umutlarla yarın yeni bir güne başlayacağız. İnşallah her şey gönlümüze göre olur. İstediklerimiz olur. Sağlıklı, sıhhatli günler olur inşallah. Ben de burada videomu kapatayım. İnşallah severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Neler çektiğimi çok iyi hatırlamasam da edit yaparken göreceğim. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.